Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere fotoğrafları konuşturabileceğimiz bir uygulamayı tanıtmaya çalışacağım. Uygulamamızın ismi SpeakPic. Öncelikle Google Play'den telefonumuza uygulamayı kuralım. Google Play'e e, SpeakPic yazıyoruz. Uygulamamızın arayüzü bu şekilde. Bende kurulu olduğu için aç çıkıyor arkadaşlar. Telefonumuza kuruyoruz. Kurduktan sonra açtığımızda uygulamamız bu arayüzle açılıyor. Öncelikle programımız ne işe yarıyor onu anlatalım. Programımız e, fotoğrafları konuşturmaya yarıyor. İçerisinde yapay zeka da mevcut. Fotoğrafların gözlerini, kaşlarını oynatıp eklemiş olduğumuz yazıyı veya ses dosyasını bizlere konuşuyor. Bunu üç şekilde yapabiliyoruz arkadaşlar. Ya metin ekleyebiliyoruz ya e, online şekilde e, üzerine ses dosyasını mikrofonumuzla kaydediyoruz veya daha öncesinden telefonumuza kaydetmiş olduğumuz ses dosyasını da fotoğrafımızın üzerine entegre edebiliyoruz. E, ne işimize yarar, ne işimize yarar uygulamamız? eTwinning projelerimizde arkadaşlar e, tanıtım için kullanılabilecek program veya etkinliklerde veya ortak çalışmalarda uygulayabilirsiniz. Projeniz bilim insanları ile ilgili ise, geçmiş kahramanlarla ilgili ise bu program aracılığıyla kahramanlar kendilerini de tanıtabilirler. Örnek bir iki tane uygulama yapalım. Öncelikle biz e, yazdığımız metin üzerinden e, karakterimizi konuşturmaya çalışalım. Bugünlerde de Dünya Kadınlar Günü var. E, tüm kadınlarımızın Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyoruz. Geçmiş milli kahramanlarımızdan, kadın kahramanlarımızdan Erzurumlu Kara Fatma'yı ben konuşturmak istiyorum. Daha öncesinden zaman kayması olmaması açısından bir metin yazmıştım. E, Kara Fatma'nın hayatını anlatan bir metin. Kendisinin kendi hayatını anlatmasını e, sağlayacağız. Metnimizi ekliyoruz metin ekle kısmına. Daha sonra e, fotoğraf ekle kısmı var. Add to face fotoğraf ekliyoruz. E, menü üzerinde de efekt var. E, fotoğrafımıza efektler verebiliyoruz arkadaşlar. E, aşağıda da WhatsApp'tan e, veya sosyal medyadan paylaşabiliyoruz. Veya hazırladığımız dosyayı telefonumuza indirebiliyoruz. Add to face kısmından fotoğraf ekleyelim. Ee, ücretsiz bir uygulama olduğu için sık sık reklam çıkartıyor. Galeriden Kara Fatma'yı seçelim. Kara Fatma'yı seçtikten sonra arkadaşlar görüyorsunuz e, karakterimizin gözleri, kaşları oynuyor. Yapay zekası güzel çalışıyor. E, metnini de eklemiştik. Bakalım ne şekilde konuşacak, onu da bir inceleyelim. Speak kısmına basıyoruz.
Ben Fatma Seher Erden. Kurtuluş Savaşı'nın kadın kahramanlarından Kara Fatma. Eşimi Sarıkamış'ta, iki çocuğumu Kurtuluş Savaşı'nda şehit verdim. Kurtuluş Savaşı'nda ön cephelerde savaştım. bin dokuz yüz elli beş yılında, yetmiş yedi yaşında vefat ettim.
Evet, karakterimizi konuşturduk. Ben hızlı olması açısından hızlı bir metin ekledim. Siz yaptığınız projeyle ilgili veya eğlenme amaçlı yapıyorsanız daha uzun metinler ekleyebilirsiniz. Kendi aile büyüklerinizin resimlerini ekleyebilirsiniz veya dediğim gibi projenizle ilgili kahramanları, bilim insanlarını da ekleyebilirsiniz. Save dediğimiz zaman karakterimizi bilgisayarımıza kaydediyor hızlı bir şekilde. Yukarıda yüzdelik dilimini görüyorsunuz. Bak, kaydetmesini bekleyip bir çalışma daha yapalım. Evet, e, telefonumuza projemizi kaydetti. Kara Fatma kendi hayatını anlattı milli kahramanlarımızdan. Şimdi projeye dönecek. Biraz yavaş çalışıyor internetten dolayı sanırım. Evet, projemize döndü. E, galeriye kaydettiğini söyledi. Bir çalışma daha yapalım. Geriye basıp örnek bir çalışma. Bu çalışmamızda arkadaşlar metnimizi okumuştu. Bu metni silelim. Metinde şöyle bir sıkıntı oluyor. İngilizce tabanlı bir program olduğu için metni okurken de e, İngilizce aksanıyla okumaya çalışıyor. Güzel olmayabiliyor. Kendi sesimizi veya ses dosyası da ekleyebiliyoruz. Kendi sesimizi ekleyeceğimiz bir çalışma yapalım. Bakalım bilim insanlardan Albert Einstein'ın kendi bizim projemizle ilgili bir şeyler söylesin. Öyle bir çalışma tasarlayalım. Mikrofon simgesi çıkıyor. Bastıktan sonra sesimizi kaydediyor. Deneyelim. STEM ile Bilim Yolculuğu projesindeki tüm öğrencilere başarılar diliyorum. İnşallah ileride sizler de bir bilim insanı olursunuz. Mikrofonda sesimizi kaydettik arkadaşlar. Daha sonra yine karakterimizi seçeceğiz. Karakterimizi seçelim. Daha öncesinden bu karakterleri telefonumuza indirmemiz kolaylık sağlayacaktır. Einstein'ı seçtik telefonumuza. Aynı şekilde yapay zekası çalıştı. Gözleri, kaşları oynuyor. Ses dosyamızı bu sefer mikrofondan kaydettik. Bakalım nasıl konuşacak. STEM ile Bilim Yolculuğu projesindeki tüm öğrencilere başarılar diliyorum. İnşallah ileride sizler de bir bilim insanı olursunuz.
Evet, projemizi yaptıktan sonra Save kısmından projemizi kaydediyoruz. Yapmış olduğumuz projelerimiz bizim galerimize kaydoluyor. Dediğim gibi bunu bir eTwinning projesinde bir etkinlik, bir ortak çalışma olarak e, tasarlayabilirsiniz. Daha sonra TwinSpace'e sayfalarınıza hazırlamış olduğunuz uygulamaları e, yükleyebilirsiniz. Sizler için umarım faydalı olmuştur. E, güzel bir program, farklı bir program. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.